Arkadaşlar tier list videosuyla alakalı çok fazla mesaj alıyorum. Hem YouTube hem Instagram üzerinden. Diğer koridorların tier listi kesinlikle gelecek. Lütfen sabırlı olun. Bana da hak verin. O videoyu çekmek kolay olmuyor. Zaman alıyor. O yüzden çok fazla zamanım olmuyor. Zamanım oldukça çekeceğim. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Instagram'dan duyurduğum gibi Instagram takipçiler arasından Silver bir arkadaşımızı bulur. Onun analizini yapıyoruz. T S Seuna kardeşim, Seuana kardeşimizi seçtik. Tamamen tesadüfi. O an kim denk gelirse tanımıyorum kendisini. Sadece sordum. Yapabilir miyiz? Bir sıkıntı olur mu? Hani gülüyoruz, eğleniyoruz. Seni ekleyecekler falan dedik. Yok yok sıkıntı yok dedi. İstediğini yapabilirsin dedi. Biz de analizini yapıyoruz. Bu tarz etkinlikleri kaçırmak istemiyorsanız Instagram'ımı takip edip Instagram'dan bana yazın. Tekrar söylüyorum, mesajlarınızı görmemiş olarak gözüküyor olabilirim ama neredeyse hepsini okuyorum. Lütfen eğer analizinizin yapılmasını istiyorsanız bundan sonraki, çünkü Gold Elo olacak. Gold Elo analiz, hani Gold Elo arkadaşlar varsa Instagram'dan beni takip edip oradan bana ulaşabilirler. Dediğim gibi herkese cevap veremiyorum ama mesajlarını yüzde seksen doksan okuyorum. Şimdiden bunu da söylemiş olalım. Şimdi analizimize geçelim. Bakalım bu kardeşimiz bana dedi ki ben dedi Yasuo yone oynuyorum dedi. Bir de Cassiopeia oynuyorum dedi. Takımım yüzünden çıkamıyorum dedi. Bakalım gerçekten takımı yüzünden çıkamıyor mu? Yoksa gerçekten kendisi de kötü mü oynuyor? Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Karşısında Katarina var. Şu an mesela minyonlara neden vurmadı? Neyi bekliyor şu an? Şu an mesela normalde adamla trade falan atsa veya işte adamı yenmeye çalışsa her türlü okey. Bir de girdiği ürün de bence yenilmez bir tık. Gerçi fena değil de ayağı çabuk genelde koridor aşaması çok rahat ettirdiği için Yone de belli bir seviyeden sonra çok güçlü olduğu için ayağı çabuk sanki bir tık daha iyi. Bakalım bu maçta neler göreceğiz. Nickler fena yine. Engin Han, Atuan, Lixapie, Literary Generals, Mikael Kiwanuka, Lolcuk Bay. Güzel nickler var yine. Hiç fena değil. Yalnız bak. Fark ettiyseniz cidden hani böyle nasıl diyeyim size bir fark var abi. Minyon kesmeyi öğrendik. Yani bu ne demek? Taş devrini geçtik arkadaşlar. Ateşi bulduk. Tam bilmiyorum o devirleri tabi de. Şu an ateşi bulduk gibi. Bak ikinci W açması lazım bu arada. Rakibe W atıp trade kazanabilir bence. Ya da ikinci üç levelde E açıyorsa, iki levelde E açıyorsa rakibe direkt E atıp vurması lazım. Şu an hiçbir şekilde trade atmıyor. W da kötüydü bak. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. O ne lan? Oy o Q. T S Seuna. Yattın aşağı. Dayanamıyorum. O neydi oğlum? Bir tane doğru <laughs> hareket yok. Neyse hadi. Bak seni bu seferlik affediyoruz. Bakalım bundan sonrakilerden olacak. Şu şöyle bir. Evet uzun kılıcımızı aldık. Potumuz yok. Tüm minyonları da kaçırdık. Seviye farkını kontrol edelim. Üçüncü seviye yüzde kırk.
Dördüncü seviye yüzde yirmi yirmi beş civarı. Tam bir seviye neredeyse fark var demek bu. Ve bu da çok büyük bir fark daha şimdiden. Bakalım devamında neler olacak. Şu an bu minyonlara sadece son vuruş yapması lazım. Q atacaksa da iki minyona değil tek minyona çarpacak şekilde atması lazım ki koridoru olabildiğince geç pushlasın, güzel. Buraya last hit yaptı bak, güzel. Buna bas E'yi, bas E'yi he. Ah. Tamam, hiç hiç fena değil, hiç fena değil. Hiç fena değil. Lan oyna oyna, o kadar minyonun içine atlayamazsan ha. Aman Allah'ım bak bu arada Katarina iyi oynuyor ha. Katarina Q'ları iyi dojladı. Lan! Lan ölüyor! Ah ölmedi lan. Oğlum adam fena oynuyor lan. Seuna. Reis. Hani takımın kötüydü? Dolandırıldık. <laughs> Ulan T S Seuna. Dolandırıldık. Gerçi set de... Oğlum beş sıfır yeniliyorlar. <laughs> beş sıfır kaybediyorlar. Bu nasıl bir şey? İki kere bu öldü. Herkes birer kere ölmüş. Selamun aleyküm. Güzel base ama atamadı. Bir tık daha geride atsa fena olmazdı. Kanon minyon var zaten. Wave. Adam altıncı seviye oldu bu arada. Seviye farkı yine bir seviye. Bayağı fazla. Şu an küfür ediyor. Bak o kadar eminim ki soracağım bunu. Yemin ederim küfür ediyor şu an takıma. <laughs> yüzde yüz Graves'e küfür ediyor. Ama bak tekrar söylüyorum. Mesela oynarken minyon falan kesiyor. Aslında trade'leri de biliyor. Sadece ölüp ölmeyeceğini anlayamıyor. Yani şu var şu an. Benim gördüğüm bronzdan fark şu. Şu an minyon kesmeyi öğrendik. Şeyi hala bilmiyoruz ama. Rakiple attığımız takasları kazanıp kazanamayacağımız. Yani bu ne demek? Şampiyonlarımızın veya rakip şampiyonların limitlerini bilmiyoruz. Yani büyük bir ihtimalle T S Seuna kardeşimiz, mesela Mehmet olsun bu kardeşimizin adı da. Mehmet kardeşimiz rakibin atacağı hasarın farkında değil, kendisinin atacağı hasarın da farkında olmadığı için o tarz ölümlere maruz kalıyor. Burayı hemen ittirmesi gerekiyor. İttirebildiği kadar hızlı. Adam çünkü üst koridora böyle bir uğradı. Aferin lan. Helal Mehmet. Bak Mehmet harbiden işi biliyor bu arada. Bak kendini kaybetti. Kayboldu yani haritada. Totemini attı. Ulan totem oraya kadar gitmişken şuraya atsaydı. Ya orada totem varmış, güzel. Bak hemen pushluyor. Mesela Katarina alt, alt koridora gidiyor. Evet, yapacağı bir şey yok. Şu an ezildi zaten. Oğlum bak şu an mesela bak. Şu an yaptığı yanlış. Büyük ihtimalle küfür ediyor. Geri çıkın diye. Şu an minyonlara Q atıp pushlaması lazım. En az iki tane Q kaçırdı orada. Küfür ettiği için. <laughs> Küfür ediyor diyoruz ama belki de etmiyor. Belki de işi var o an. Öyle şakalaşıyoruz. Hemen bir Q. Gayet güzel. Gayet güzel. Aha! Bak işte gördünüz mü? Bak yine bu hesaplamayı bilmiyor mesela. Hani orada mesela Q hortumunu kaçırdı. Onu tuttursa kesecek. Ondan sonra bir tık çıkması lazım. Trade girip çıkması lazım. Kendisinde pot var falan bilmiyorum. Yani şu an o, o hesaplamalarda bir tık zayıfız. Bakalım düzelecek mi? sıfır üç sıfır olduk bu arada. Günden güne intlemeye <laughs> devam ediyor Mehmet kardeşimiz. Bak ciddiyim. Şu an iyi yanları da şu.
Yanı yok. Aha! Ah be. Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Sol taraf niye kaybediyor biliyor musunuz mu? Graves, Yone, Irelia. Ulan Challenger Elo'nun pikleri. Sağ tarafa bak. Master Yi, Katarina. <laughs> Engin Han on üç yok ediyor. Bak. Flow Shaker Irelia oynamış. Bak adam Team Fighter'osunu çekmiş. Michael Kiwanuka çekmiş M F'i yok ediyor. Geçmiş olsun. Bu maç bitti. Aman Allah'ım. Evet çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha lan vur lan vur vur. He? Uy bir K. Kaç kaç adama atma Q'yu. Aferin lan. Aferin lan Mehmet. Bak şu tarz... E, oha! O hasar ne Katarina? Yuh. Yuh. Yalnız burası sıkıntı. Bak E atıp trade atsa şu an kayıp mı eder? Bence etmez. At E vur. At E vur. At E vur. He? W. Q. Reis o kadar değil. Trade atıp çıkış. <laughs> Trade atıp çıkmamız lazım. Reis. Reis. Bak. Bu elo'da bir de base'e geçilen süreye bakın. Bak. Bak bak bak. Gold bekliyor. yedi yüz otuz. Gold da beklemiyor. Ne yapıyoruz? Ha yavaş da bekliyormuşuz lan. Ama yine de çok. Oha oğlum. Adamlar base'e girdi. Dakika on iki lan. Oha. Lan burada ne iş var adamlar? E öldü. Oğlum bu ne? Oğlum adamlar base'e girmiş yemin ediyorum. Hex flash'ı da yok. Setin öldü herhalde. Flow Shaker yap numaranı oğlum. O ne? Ee. Bas ultiyi Kai'Sa. Hepsi öldü hepsi. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Aha! Yok o da yetmedi. Anlık. Durum şu an çok vahim. üç level fark var. Acaba hangi elo'da? Aha! <laughs> Allah'ım. Bu kardeşimize koçluk yapacağım. Her zaman söylediğim gibi. Bu arada bir tane Zoe kardeşimiz var diye, Tuğra diye. Ona kostüm verdik arkadaşlar. Hayalet Zombi ile de iletişimdeyim. Hayalet Zombi ile de iletişimdeyiz. Onun da bir analizini dağıtacağız. Hayalet Zombi abimize de, kendisi kırk yedi yaşındaymış. Ona ulaştık. Onun da analizi yakın zamanda gelecek. Bakın arkadaşlar dakika on beş, seksen farm var. Bu çok büyük bir sıkıntı. Aha!
Kestik lan. Gayet güzel. Güzel bekledi. Bakalım ne item alacak. Bak çok yanlış. Çok yanlış. Kraken katil niye alıyor? Karşı tank yok. Kalkan veren eşyayı alsa Gale Force bile daha iyi. Aha! Bir tane daha. Çok güzel lan. Oğlum comeback lan. Ona da Q at bak. Minyona Q at. Minyona Q at. Minyona Q at. Bak minyona Q atsa şey gelecek. He? Abi. Aha çok güzel. Çok güzel. He? Şöyle ya. Ona da ona da. Ona da oğlum ne oldu lan? Abisi geldi bilgisayara. Onu da kesti. Birden yoktan killleri topladı. Oğlum oha lan. Lan niye pushlamıyor? Oha oyun bitiyor. What the fuck? Ee öldü. Lan niye <laughs> basıyorsun reis? Şimdi geri dön, geri dön, geri dön. Çok güzel. Oğlum ondan da gol aldı. Vallahi taşırsın lan bu maçı. Of, ebediyi de çekti. Yemin ediyorum bir hani bir umut bu kadar erken yitirilemez ya. Bir umut bu kadar erken yitirilemez. <laughs> Nautilus'a bak. Oha oğlum kat. Oğlum şu Katarina'nın şu build'i inanılmaz fazla vuruyor. Siz de oynayın bu arada. Aa öldü. Ah. Mahvolmuş artı Kraken katili. İnanılmaz güçlü. Kesin deneyin. Bak şimdi. Bak hasara bak. dokuz level zaten. Hop tek yedi. Oğlum bu ne? Oğlum Katarina çok fena vuruyor. Aha Master Yi. Oğlum bu elo'da herkes Kraken alıyor. Herkeste Kraken var. Bence çok yanlış. Maç bitti zaten burada. Arkadaşlar maç burada bitiyor. Sizden tek ricam bu seviyedeki oyuncular için lütfen takımınıza flame atmayı bırakın. Herkes kendi oyununa odaklansın. Mesela şu an şu an sol taraftaki beş arkadaşla da tek tek konuşsam Irelia diyecek ki Graves'in Allah belasını vermesin. Graves diyecek ki Yone intledi. Yone diyecek ki bot lane'im işte supportum gelmedi. Jungle'ım gelmedi. Bot lane'e Kai'Sa'ya soralım Nautilus'a küfür edecek. Nautilus'a soralım Kai'Sa'ya küfür edecek. O yüzden lütfen kendi oyununuza odaklanıp kendi oyununuzu nasıl daha ileriye taşırsınız onu düşünün. Benim videolarımı izlersiniz izlemezsiniz o size kalmış. Öğreticidir öğretici değildir. O size kalmış. Umarım hoşunuza da gitmiştir. Instagram'dan bu şekilde içerik yapmaya devam edeceğim. Bundan sonraki videoda büyük bir ihtimalle elli bir yaşında Demir bir bir Can abim var benim. Kendisi Twitch'te abonem. Onun analizini yapacağım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.